Hemen konuşalım. Şimdi biraz önce de söylediğim gibi aslında hisse seçerken sektörlere dikkat etmekte yarar var. Benim bir miktar göz ardı ettiğim taraflar biri Vestel. İçerisinde tabii ki çok fazla kalem var. Çok fazla değerlendirecek yer var ama şu an diğer sektörlerde bu kadar net ayrışma varken dönüp Vestel alır mıyım derseniz şu an portföyümde tutmam. Fakat teknik olarak değerlendirmek gerekirse eğer elinizde yoksa 60 seviyesinin üzerinde bir kapanış yapmadan almanızı önermeyeceğim kağıtlardan biri. Aşağı tarafta bir destek çalışması yapıyor. Bundan önce çok sert bir yükselişten sonra bir yataya bağlamış, hafif de düzeltme yapmış durumda. Yeniden bir haberle birlikte katalizör bir yukarı hareket başlayabilir ama mutlaka 60'ın üzerindeki kapanıştan sonra onu deneyin. Eğer elinizde yoksa, elinizde de varsa hani taşımak için, yani stop olmak için seviye burada 52 seviyesinin altındaki bir kapanış. 52'nin altında da kapatmadan pozisyonunuzu stoplamanıza gerek gözükmüyor. Ama dediğim gibi hani benim ilk tercihim kağıtlardan olmaz ya da portföyümde şimdilik bulundurmak istemem. Birçok kalemden de etkilendiği için tabii ki burada hareketlilik olacaktır ama çok daha net yükseleceğini düşündüğüm kağıtlar var. Ben biraz daha onlara yönelmek isterim.